İstiyor musun? Baksanıza. Pars'a yenilebilir kemik aldım arkadaşlar. Bakalım Pars'cığım sevecek mi? Şimdiden çok sevdiğini görüyorum. Kemik yemeyi çok seviyor. Ama normal kemiklerde Pars'cığıma dokunuyor. Yorumlarda bu kemikleri çok önermiştiniz. Bakalım Pars'cığım sevecek mi? Dur oğluşum. Ya şimdiden nasıl yemek istiyor? Tamam. Al bakalım. Al bakalım güzel olan. Al. Bakalım yani yutulabiliyormuş bu kemikler. Yutulabiliyormuş. İnşallah bir sorun çıkmaz. Bakalım yiyor musun? Şöyle iki ayrı bir kemik gibi yenilebilir bir şey daha verdiler Pet Shop'tan. Bunu da Pars'cığıma hediye ettiler. Ama bunları daha sonra vereceğim. Şöyle iki tane çubuk. Bu da yenilebilir diş kaşıyıcısı mı dedi. Bu da kemik gibi bir şeymiş. Ben tam bilmiyorum arkadaşlar ne olduğunu. Bakalım biz de görelim, yiyor musun? Dur bakalım. Saklama. Kaçırma kemiğini, kaçırma. Çok sevdi arkadaşlar. Ama denildiği gibi yutuluyor mu? Bakalım orasını göreceğiz. Dünyada kolaylık varmış ya. Hep kemik yemek istiyordu ama yediremediğim için ben de üzülüyordum. Şimdilik bayağı sevdi gibi. Nasıl da tutuyor elleriyle maşallah sana. Kopartmaya çalışmış ama şimdilik kopartamamış. Bayağı sağlam bir şey. Dur dur. Benden saklıyor ya. Kemiği veren benim, benden saklıyorsun. Eğer Pars'cığım bu kemiği severse ben ona haftada bir ya da ayda bir artık hangi sıklıkla verilmesi doğruysa alırım. Değil mi oğluşum? Kopartıp yemesinde de bir sakınca yokmuş. Daha ne olsun. Sesleri duydunuz mu arkadaşlar? Kıtır kıtır kopartıyor.
Parça mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum ya. Afiyet olsun. Tosuncuğum. Artık gün boyu bu kemikle oyalanırsın diye düşünüyorum Parsçığım. Oyalanacak mısın? Bakayım bir. Bakın arkadaşlar, kabuklarını soymuş. Tamam tamam. Hiç almam. Sadece içi nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Şu an dışını soymaya çalışıyor ama. Nasıl da istediğin bir şey olunca kuzu gibi oluyorsun. Kuzucuk. Çıkan sesleri duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Tamam, almayacağım, almayacağım. Sadece bakıyorum nasıl bir şeymiş diye. Bakın arkadaşlar, içinde şöyle bir şey çıktı. Üstündeki adamın bana söylediği dana derisiyle kaplamaymış şu beyazlık. Ama içinde ne olduğunu bilmiyorum. Yani yemesinde bir sakınca yok dediğine göre yani kötü bir şey değil. Değil mi oğluşum? Oy oy, sen ne kadar ıslı oldun böyle. Aferin sana. Akıllım. Kendi keyfi olunca çok uslu. Düşündüğüm gibi kemik hemen parçalanmadı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere köpeğim de çok sevdi. Eğer benim köpeğime herhangi bir yan etki göstermezse bence siz de köpeklerinizde kullanabilirsiniz. Yan etki göstereceğini de düşünmüyorum. Yani sonuçta bu işin erbabı dedi, yani yemesinde bir sakınca yok diye. Şimdi parçamı daha fazla rahatsız etmeyeyim. Parçam kemiğiyle birlikte takılsın burada. Aferin sana. Aferin benim oğluşuma. Ben de diğer kemikleri kaldırayım. Onları da daha sonra veririz.